on beş Ağustos iki bin yirmi dört. Atamızın şehri, Karadeniz'in incisi, ülkemize güneş doğan Samsun'dan selam, sevgi, saygılar. Güneşin doğduğu şehir diyoruz sayın arkadaşlar. İnşallah iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılını bağlayan altı tire bir nolu sürgüler de vatana millete hayırlı olur diyeceğiz ama geçen haftalarda yayınlandı. Pek de hayırlı şeylerin olmadığını, eski sürgülerin aynı şekilde yayınlandığını, hatta inceden bizden yine bir şeylerin çalındığını fark ettik. Birazdan onları paylaşacağım size. Birazdan kotayla ilgili düşüncelerimi paylaşacağım sayın arkadaşlar. Yaklaşık otuz beş yıla yakındır balıkçılık mesleğiyle uğraşıyorum. on iki yıldır birlik başkanlığı yapıyoruz, kooperatif başkanlığı yapıyoruz. Balıkçımızdan devletimizin arasına köprü olduk. Sürdürülebilir balıkçılık politikamıza neler katabiliriz? Bir alaylı olarak üniversite ortamında yıllarca araştırma yaptık. Biz de onların kenarında bir alaylı olduk. Akademisyen olmadık ama bir alaylıyız. Nelere dikkat ettiklerini, nelere baktıklarını en iyi gören gözlemcilerinden birisiyiz. Doğruyu, yanlışı da bu denizler için, bu ülke için emin olun en iyi gören, anlayan, anlatabilecek kadar yetkin bir insanız. Sayın arkadaşlarım, daha önceleri buradan Karadeniz'e göç balıkları hususunda palamut, lüfer balığının önünün dalyanlar kestiğine dair konuştuk. Yine birileri bize sataştı. Bugün denizde palamut var, lüfer var. İnşallah bereketli bir sezon olacak. Yani anne olmadan yavrunun olmadığını, anne olmadan bir hayatın olmadığını herkesin bilmesini istiyoruz. Ama ne yazık ki bu dalyanlar niye kapatılmıyor? Balıkların Karadeniz'e göç zamanı için söylüyorum. Beni yanlış anlamasınlar. Bunlar Osmanlı tapusu ismi altında geleneksel balıkçılık olarak orada bir kenarda duruyorlar. Ama biz bunların sadece Karadeniz'e yumurtlalı balıkların çıkma hususunda önde bir engel olduğunu söylüyoruz. Ama biz bunu söyleyince farklı mecralardan arkalarındaki güç, kuvvet, siyasi olarak ne kadar olduğunu da biliyoruz. Hangi aktörün de onlara sahip çıktığını çok iyi bildiğimiz için fazla da ileri gitmiyoruz. Çünkü bu ülkede biliyorsunuz algı ve yalan pompalayarak nerelerin nereye geldiğini bir Türk vatandaşı, bir Türk halkı olarak, bir Türk olarak en iyi bilenlerdenim. Sayın arkadaşlar, bu saatten sonra bu ülkede kimin yanlış yaptığını, kimin yan doğru yaptığını herhalde birilerinden öğrenecek halimiz yok. Gözümüz görüyor, vicdanımız da bir şekilde hissediyor, değil mi? Kulaklarımız da Allah'a çok şükür duyuyor. Sayın arkadaşlar, şimdi ben size Karadeniz'de şu an bir canlılık var. İstavrit de bol gözüküyor. Palamut da gözüküyor. İnşallah on beş günde boğazdan aşağı akıp gitmez ise. Şu an balıkların ağırlığı yüz on gramla altı yüz gram arasında.
Bana göre şu an palamutun avlanması gerekir. Çünkü bu balık Karadeniz'e geldi ve göç edip gidiyor. Hiç kimse yalandan yere bir tartışma çıkartmasın. Şu an palamut avlanacak boydadır. Bu balık bizim değildir. Karadeniz'e girdi, yumurtasını döktü. Ergen bir döküş, ergen bir göçün işaretidir. Ama kim nasıl takdir eder bilmiyorum. Bir şekilde kıyı balıkçılığına, uzatmacıya, voliciye açılıp bir şekilde tutturulması lazım. En azından gırgırlar ayın birini beklerken şu on beş ile bir Eylül tarihleri arasında voliciler, uzatmacılar bu balıktan bir şeyler alıp para kazanmaları lazım. Halk da balık yemesi lazım. Yoksa bu balık gidecek. on gündür Boğaz'dan aşağı Tarabya'da, Sarıyer'de oltayla balık tutulduğunu görüyoruz. Yani palamutlarımız girdi, yumurtladı ve döndü gidiyor. Boyu yirmi beş santimin üzerindeki bir balıktan bahsediyorum ben. Sayın arkadaşlar. Demek istediğimi inşallah anlat, anlıyorsunuzdur. Ve bizim bugünkü derdimiz Koda ve altı tire bir nolu sürgüler. altı tire bir nolu sürgüler birkaç gün önce resmi gazetede yayınlandı. Orayla ilgili küçük bir atıfta bulunacağım. En iyi tedavi doğru teşhistir. Yıllarca buradan hem yazılı hem görsel olarak paylaştığım ne varsa devletimizin bir şekilde bize yasak ettiği, Ankara'daki bürokratların kimlerden icazet aldığını bilmiyoruz ama biz biliyoruz da burada söyleyemiyoruz eğer doğruyu. Aldıkları direktifleri yerlerine getirmek suretiyle yaptıkları yasaklamalarda şuna saptandım. Geçen haftada yaşadığım için. Ben hangi konu hakkında konuşuyorsam onu yasakla, yasaklıyorlar. Bakın ne hangi konuda. Hem de gözümüzün içine baka baka. Güç bizde. İstediğimizi yaparız. Kimseye hesap vermeyiz dercesine. Bakın orginozla ilgili konuştum. Orginozu geldiler abiyle gözümüzün içine soktular. Hukukun olmadığının böyle birebir yaşayanlardanım. Mavi yüzgeçli orginozda karnemiz çok kötü. bin üç yüz seksen sayılı Su Ürünleri Kanunu'nda bazı balık boyları hususunda Karadeniz'in bulunduğu konum gereğiyle yavru alıp yavruların büyüyüp Karadeniz'i terk etmesi hususunda Çinokop'la ilgili konuştum. on dörtten yirmiye çıkarttılar. Bu var ya, sadece bize inat yapıldı. Derinlik yasağını aldılar. on kulaçtan yirmi dörde getirdiler. Belli bir gruba geri çektiler. Yine bize yirmi dörtte bizi cezalandırdılar. Bölge yasakları koydular. Sinop ili tutu. Yasak. Ne var orada? Birisi çıksın neden yasakladığını herkesin anlayacak olduğu dinde, dilde anlatsın da bilelim. Bakın var mı bir delikanlı? Yok yok. Bu kişiye, adama, birilerine özel çıkarılan kanundur. Birisi çıksın Amasra Köpek Kayası'ndan Zonguldak Ereğli arasındaki il sınırında kırk beş mil alanı neden orta su trolüne yasak ettiğini bilimsel, primsel varsa anlatacak bir dili çıksın, bir delikanlı arıyoruz. Yok. Yok arkadaşlar bakın. Biri çıksın Ünye Taşkana burnundan Hopa'ya kadar Karadeniz'in yarısı yasakken bana hamsi kotasında yüzde yirmilik payı veren genel müdürlüğün karşısında adaleti anlatsın. Arkadaşlar anlatın bakalım. Karadeniz'in üçte birinde yüzde yirmi kota verilmek suretiyle bizi tımar eden bir yönetimle karşı karşıyayız. Bu bugün değil, geçmişten gelen bir birikim. Ayın on altısında Ankara'da gittim. Kota toplantısında dedim ki sınırımızda Bulgaristan'da tekir balığının boyu sekiz, bizde on bir. Sürgülerde gördüm ki on iki yapmışlar onu. Nasıl arkadaşlar? Adrese teslim. Bundan güzel bir kural olur mu? Lan ne konuşsam söylediğimin aynen aksini yapan birileri var ya. Ne konuşuyorsam emin olun ya. Vallahi billahi en iyi tedavi doğru teşhis. Ben bunu gördüm ya. Ne alaka durup dururken şu an tekir balığının boyunu on birden on ikiye çıkarttınız. Sınırımızda Bulgaristan, Yunanistan, Ukrayna, şey, e, Romanya'da sekiz santim ya. Avrupa yiyor bu balığı ya. Sıkıştınız mı Avrupa böyle istedi diyorsunuz. Avrupa ne istiyor? Bulgaristan'da hamsi sekiz santim, bizde niye dokuz? Gürcistan'da altı buçuk, Abazya'da altı buçuk, Rusya'da altı buçuk, bizde niye dokuz? İstavrit komşularımızda on, Bulgaristan'da on iki, niye bizde on üç? He? Hamsi sekiz, bizde dokuz. Hani bu, hani Avrupa üyesiydik? Sıkıştınız mı Avrupa? Şimdi kotayla ilgili konuştuğunuz zaman tabii Sürgopa'da değinmeden olamayacak. Adam bir güzel yalan bombalamış onlara. Çok güzel bir algı bombalamış. Şimdi televizyon kanallarında görüyoruz. Neymiş efendim? Nerede o haber? Romanya'da, Bulgaristan'da, Rus, e, Yunanistan'da kırk metre derinlik yasağı varmış. Bizde yirmi dört metreymiş. Yalancıyı yesinler. sıfır metre yasağı var. Bahsettiğiniz Bulgaristan ve Romanya'da. on iki ay avcılık serbest. Tekirin bile boyu sekiz santim. Hamsi, Hamsinin boyu sekiz santim. İstavrit'in boyu on iki santim. Neden bahsediyorsunuz? Derinlik yok. Hiçbir şey yok orada. Hikaye bombalamayın. Yalan satmayın bu ülkede. Neymiş efendim? Norveç'te altı bin dört yüz tane tekne varmış. yüz elli ülkeye balık satıyormuş. Bizde on sekiz bin tekne varmış. yüz ülkeden balık alıyormuş. Sizin yalanınızı öpsünler. Bizde on sekiz bin tane cumartesi pazar eğri geyik balıkçısı var. Gelip baktınız mı? Samsun'un merkezinde kaç tane balıkçı var? Büyük şehirlerin olduğu yerlerde kıyı balıkçılığının yasak olduğunu hiç çözebildiniz mi? Denizleri doldurmuşlar. İsminin ne olduğu belli değil. Barınak mı? Liman mı? Nedir bunların ismi? Lokanta mı? Restoran mı? Adam kalınlığında kanalizasyon boruları akıyor denize. Bakteri deniz kenarlarını zehirlemiş. Hiç görmediğimiz beyaz kireç gibi bir canlı türemiş deniz kenarlarında. Nereden geliyor bunlar? Neyin nesi bunlar? Hiç baktınız mı bunlara? Büyük şehirlerin önlerini doldurmuş sanayi kuruluşu. Nerede balıkçılık yapacak bunlar? Kıyı balıkçısı mı var burada?
Fazla derine gitmek istemiyorum. Yalan pompalamayın. Türkiye'de on sekiz bin tane cumartesi pazar eğri geyik balıkçısı var. Balıkçı kalmadı ülkede. Bitirdiniz. Yalan pompalayarak, algı pompalayarak Türkiye balıkçılığını bitme noktasına getirdiniz. Tuttunuz Norveç'te altı bin dört yüz tane, evet altı bin dört yüz tane tekne var ama balıkçı teknesi onlar. Tamam mı? Bizim gibi göl teknesi değil ha. Gidin oradaki teknelere bir bakın. Milyon dolarlık teknelerden bahsediyoruz. Bizdekilerde fiberden yapma, kürekli sandaldan bahsediyorsunuz. Başka bir şeyden değil ha. Onları bir araya getiremezsiniz. Onları bir denge olarak bile konuşamazsınız bu ülkede. Şimdi arkadaşlar, Sürgop ne dedi? Az çalışacaksınız, az tutacaksınız, çok kazanacaksınız, çok yatacaksınız, zengin olacaksınız dedi. Ve karşılığını vatandaşa sorduğun zaman ne yiyecek vatandaş? Ben az çalıştım, az tuttum, çok kazandım. Vatandaş ne yiyecek? O balığı kaç paraya bulacak? Sayın Sürgop, yalan bombaladığınız televizyon kanalları sizin yalanlarınızın arkasını doldura doldura gidiyor. Ve bugün bu ülkede son yirmi yıldır yalan ve algıyla sadece yasak yapıldı arkadaşlar. Alın bakın. Sadece yasaklamayla geldik, yasaklamayla gidiyoruz. Geçen hafta ayın on altısında Ankara'da konuştum. Tekir'in boyu dedim. Sınırımız dedim. Bulgaristan'da sekiz santim bu balıklar dedim. Avrupa'nın masasına gidiyor. Avrupa tabii ki bizde kota ister. Avrupa tabii ki bizde yasak ister. Niye? Avrupa kendine bir Afrika arıyor. İkinci Afrika'sı Romanya, Bulgaristan, Ukrayna. Bunu görmeyen de şagirdir. Ne diyeyim ben size arkadaşlar? Başka not aldım, buradan bakıyorum. Arkadaşlar, bizim Orginoz'da bir tecrübemiz var. Kara bir kömlektir Orginoz'daki kota uygulaması. iki bin dokuz iki bin onda bir hamsi uygulamamız var. Kuralı koyan balıkçılar uygulamadığı için kaldırılmıştır. Tamam mı? Bu koydukları kuralda dört yüz bin ton genel olarak Karadeniz sahiline hamsi verirken Gürcistan'ın yedide bir sahili olmasına rağmen yüz bin ton ama senede iki yüz üç yüz bin ton tutuluyor. Abaza'nın hiçbir teknesi olmamasına rağmen orası da on beşte bir kıta sahanlığına sahipken oranın da seksen bin ton, orası da iki yüz elli üç yüz bin tonlar kadar balık tutarken biz de kotayla terbiye ediyorlar ve ben de Hopa'dan Ünye Taşkana'ya kadar tamamen yasak olan bir balıkçının temsilcisiyim. Artı Sinop il hudutlarının yasak edilenlerin temsilcisiyim. Artı Amasya Köpek Kayası ile Zonguldak Ereğli arasında kırk beş mil alanı yasak edenlerin temsilcisiyim ve yüzde yirmi de bize uygun görmüş bu ülkede kota tartışacağız. Bana göre külliyen kota balıkçılığı bitirmek için, bir grup balıkçıyı aradan çıkartmak için adrese teslim birileri tarafından hazırlanmış bir tezgahtır.
Dün bu tezgahları Orginoz'da da gördük. Derinlik yasağında da gördük. Bölge yasağında da gördük. Bütün bugün kota yasağında da görüyoruz. Gidin kotayı bir bakın Norveç'te nasıl yapılıyor. Gidin kotaya bir bakın sınırınız Gürcistan'da, Abhazya'da nasıl yapılıyor. Bir de gidin çok şeyse çok uzak değil Bulgaristan ve Romanya'da nasıl yapılıyor. Ve Ukrayna'nın başına gelenleri de çok iyi görüyorsunuz. Oraya da yarın çökecekler. Avrupa'ya bir Afrika lazım. İkinci Afrika lazım. Tamam mı? Biz sahamızda güçlüyüz. Bizim gücümüzü öldürmek için hiç kimse dış güçler aramasın. Dış güçler içimizde şu kararları, kuralları bize dayatanlardır dış güçler. Sevgi, saygılar.